Zehra Sevim'i tanıyor musun bacım?
Aa, Sevim. Evet, Sevim cezalıydı şurada ahırda.
Sevim? Kardeşim. Sevim. Sevim. Kardeşim. Sevim.
Neden geldin gene?
Seni asla bırakmam Sevim.
Nasıl buldun beni?
Hakkındaki her şeyi Seyfettin Hoca'dan öğrendim Sevim. Buraya çocukların için geldiğini biliyorum. Şimdi bana doğruyu söyle. Kardeşim misin, değil misin ha?
Abi? Abi gitme ne olur.
Zehra Sevim, ağlama. Bak geri geleceğim.
İstemiyorum işte, istemiyorum. Gitme. Abi! Abi seni çok özleyeceğim. Abi!
Beni hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum. Her şeyi. Askeri okula gittiğini. O güzel günleri. Her şeyini hatırlıyorum. Sen benim abimsin. Serdar abimsin.
Allah'ım sana şükürler olsun. Yıllar sonra sana kavuştum.